Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam muru evladeküm, evlatlarınızı terbiye edin, öğretin, neyle? Namazla. Ne zaman? Kaç yaşındayken? Okuyorum sana. Bak. Kaç yaşındayken? Diyor ki Efendimiz ve hum ebnâ'u seb'i sinin. Yedi yaşındayken. Kız çocuğunu da, kızına da zarurati diniyeni öğreteceksin. Oğluna da. Kime diyor onu? Anaya babaya. Eğer onlar o yana bu yana vururlarsa, öğrenmek istemezlerse vezribuhum aleyha. Usulüne göre yüzlerine vurmamak şartıyla dövün onları. Onları dövün diyor Allah. Ay şimdi söyle onu, bütün gazeteler kalkar ayağa. Kim kalkarsa kalksın, Allah'ın dinidir bu. Peygamberimizin mübarek sözüdür. Dövün onları diyor. Niçin dövün diyor? Yaşları küçüktür. Sonra ve hum ebnâ'u aşri sinine, onlar on yaşına geldikleri zaman onları, onlara namaz kıldırmaya başlayın. Yedi yaşında öğretin. Eğer yan yumururlarsa usulüne göre yüzlerine vurmamak şartıyla dövün onları, dinlerini öğretin onlara. on yaşına geldiği zaman babalar dinliyorsunuz değil mi? Böyle mi büyüttünüz çocuklarınızı? Büyütmediyseniz vah halınıza. Büyütmediyseniz yazık olsun size. Yüz tane fabrikan olsa neye yarar? Bak on yaşın oldu mu şaka yok diyor. Kızını da oğlunu da namaz kıldır. Namaz kıldır onları diyor. Ve ferriku beynehum fil mezaci. on yaşındaki kızınla oğlunu da bir yatağa yatırma. Bak. O da çok tehlike. on yaşında olan çocuğu da yatağa yatırma. Bana Ahmet Vanlı İstanbul'dan Hoca Efendi dedi bana ki Almanya'ya vaiz olarak gitti bir Ramazan. Dedi bir komşu bizi Ramazan iftarına davet et dedi. Müslüman, Alman dedi, Müslüman olmuş orada. Evinin durumunu sordum. Odalarını konuştuk. Baktım ki dedi sekiz dokuz yaşına erkek, meğer öyleymiş, bizim işçilere de sorun.
Eğer sen kızının odası ayrı değilse, erkeğin odası ayrı değilse evi vermiyorlar sana. Gavur Almanya. Bak, niye? on yaşın oldu mu tehlike çankları çalmaya başlar. Allah Resulü söylüyor onu. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Onu ne yapın diyor? Yataklarını da ayırın diyor. Hadis-i şerifi tamamlayayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim evlatlarımız bizim ciğerimizdir. Küçükken sevişirler, kokuşurlar, oynaşırlar, seversiniz onları. Ama kibaruhum, ne zaman ki seni saymazlar, seni dinlemezler, dediğini yapmazlar, camiye git oğlum cemaatla namazı kıl, kılmazlar. Bak, ne zaman ki büyürler, ana baba sözü dinlemedikleri için diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, sizin düşmanınız olurlar, düşmanınız. Kibaruhum adauna ve naşu erzabuna. Eğer böyle saygısız, itaatsiz anaya babaya karşı yaşarlarsa, ve naşu bak yaşarlarsa, erzabuna, anaları da kızdırırlar, babaları da kızdırırlar, hepsi gazap içinde olur diyor. Sonu nasıl? Ve immatu ehrakuna. O haldeyken ölürlerse anayı babayı yaktığı kadar hiçbir insanı yakmazlar. Ayar edin kendiniz. Allah rızası için. Bakın çoluğunuza çocuğunuza. Sahip olun onlara. Sahip olun onlara. Niye doğru uygulamıyorsunuz onları çocuklarınıza? Neye güveniyorsunuz? Hangi tarafa güveniyorsunuz? Bana da deyin onu. Hangi tarafa güveniyorsunuz? Allah'ın emrini, kitabı, Kur'an'ı dinliyorsunuz. Ama gidiyorsunuz yine aynı. Onlar için ha babam de babam yığalım. Niye güveniyorsunuz? Bak Mevla bize söylüyor. Yedi yaşındayken eğer siz onlara dinlerini öğretirseniz, sonra, sonra onlar akıl baliğ olduktan sonra işledikleri günahtan hiç olmazsa Allah sizi kurtarıyor. Mesul tutmuyor sizi. O zaman da ananın babanın tamamen yani emirleri yerine getirmiş hükümleri ana babanın üzerinden kalkmıyor. En son, en son yapacaklarını yapacak, onu yapacak, Kur'an'ın dediğini, hadisi yapacak, uygulayacak, uygulayacak. Ama yola gelmiyor. Ne yapacak? Ona buğz edecek. Kurslara yollamıyorlar çocuklarını.
Okullar tıkanmış. Bir sınıfa kırk kişi, bir dershaneye elli kişi. Cemaat-i Müslümin, kimin çocukları bunlar? Sizin çocuklarınız. Sizin kaç tane çocuğunuz bizim Kur'an kursunda vardır? Havaalanında, burada, kız kursunda. Kendinize bir sorun. Mesulsunuz. Yeminle söylüyorum size, mesulsunuz. Sen çocuğunu dikkat edin. Eğer yedi yaşındayken Kur'an'ın ona verdiği hükümleri uygulamazsan, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği hükümleri, İslam hükümlerini uygulamazsan, on yaşındayken ona namaz kıldırmazsan, sen öldükten sonra düşünün, bir baba çocuğuna Kur'an'ın hükümlerini öğretti. yedi yaşındayken Kur'an'ı öğretti ona. Zarurat-ı diniyesini öğretti ona. Kitabı öğretti ona. Farzları, vacipleri, sünnetleri, mustahapları öğretti ona. Namaz kıldırdı onu. Eğer o baba vefat ederse, oğlu arkadan günah işlerse, oğlunun hiçbir günahı o babaya sorulmaz. Koydun mu kafana? İyi anladınız mı cemaat? Sesiniz çıksın, anladınız mı? Bak. O baba vefatından sonra oğlu yoldan çıksa, açık söyleyeyim, kumar oynasa, şarap içse, babaya sorulmaz mezarda. Ama o baba ki çocuğuna yedi yaşındayken ehkam-ı şeri'yi, edille-i şeri'yi, farzı, vacibi, sünneti, mustahabı öğretmemiş, namaz kıldırmamış, ne büyük belaya kalmış o baba. Ölmüş gitmiş. Oğlu ne kadar günah ederse ölünceye kadar yarı günahı babanın boynuna mezarda çekiyor, yarısını oğlu. Gördün mü kazancını? Aldığına kalifeli apartmanda rahat rahat oturuyor. Televizyonun karşısında oturuyor. Belki hizmetçileri de var. Ha? Senin alın nasıl? Sen ne yaptın? Kendi ocağını kapattın. Bak ne diyor? Kitapta, tefsirde gördüm ki, ey baba, sen Allah seni bey namazlara ekmek taşıyasın diye mi yarattı?
Söyleyeyim bana. Bey namazı oğlunuza öyle yemeğinde ekmek eve götürüyorsunuz. Anası değil size sabahleyin e, şeyi listeyi elinize veriyor. Getiriyorsunuz. Kime yemek pişiriyorsunuz? Kime yemek pişiriyorsunuz? Allah'ın emrini yerine getirmeyenlere. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ım bu ümmetin evlatlarına ya Rabbi İslam'ı sevmeyi nasip eyle. Allah'ım bu ümmetin ana babalarına da çoluğuna çocuğuna sahip olup onlara İslam akidesini öğretmeyi nasip eyle.
Amin.